Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle yepyeni bir oyun oynayacağız. Jurassic World Evolution 2 geldi. Biz de sizler için bunun hem ilk bakış videosunu çekiyoruz, hem oynanış videosunu çekiyoruz, hem de sizleri de oynatacağız. Nasıl oynatacağız derseniz 5 adet, hatta 6 adet arkadaşlar hediye edeceğiz. Bir tanesini abonelerime özel, YouTube katıl ve Twitch abonelerine özel Discord'dan hediye edeceğim. Diğer 5 taneyi bu videoyu izleyen herkes alabilirler. Sadece yapmanız gerekenleri de zaten birazdan çekiliş ekranında bahsedeceğim. Dilerseniz oyuna geçelim. Videomuza devam etmeden önce arkadaşlar videomuza sponsor olan Etail.com.tr'yi sizlere tanıtmak istiyorum. Üstelik Etail.com.tr sayesinde 5 adet de Jurassic World Evolution 2 oyununu sizlere dağıtacağız. Bu videonun sonlarında zaten bahsedeceğim. Bu çekilişe nasıl katılacağınızı, bu hediyeleri nasıl kazanacağınızı da bahsedeceğim. Hediyeleri de pazar günü dağıtacağız arkadaşlar. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Etail.com.tr 20'den fazla oyun yayıncısının Türkiye ve dünyadaki resmi dağıtıcısı arkadaşlar. Kasım ayı boyunca cuma günleri özel indirimler sizleri bekliyor. Özellikle şöyle göstermem gerekirse efsane cuma indirimlerine katılarak buradan ucuza oyunları cepleyebilirsiniz babacım. Birçok oyun oldukça indirimli bir şekilde Kasım ayı boyunca cuma günleri sizleri bekliyor olacak sevgili dostlar. Etail.com.tr'den güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Sponsorumuza da teşekkür ediyoruz. Dilerseniz oyuna geçelim. Jurassic World arkadaşlar, yani özellikle bu dinozor dünyasını sevenler için inanılmaz bir oyun.
Jurassic Park. This is where our story begins.
Benim gibi zaten bu Tycoon oyunlarını sevenler, park kurma oyunlarını sevenler gerçekten çok keyifli bir oyunla karşılaşacağını şimdiden söylemeliyim.
A scientific breakthrough revolutionary
Zaten görseller, grafikler akıyor babacım, her zaman olduğu gibi.
Okay, I guess an introduction is in order.
Şimdi bize bu Arizona çöllerinde çok güzel bir mekan verdiler.
I'm Cabot Finch, Assistant Director of the U.S.
Bu mekanın içerisinde biz dinozorlarımızı yerleştirmeye
Department of Fish and Wildlife.
Start with a response facility, equipped with both a Ranger Team 4x4.
başlayacağız. Dinozorlarımızı ağırlamaya başlayacağız. Yine ana karakterler bizimle oyunda tabii ki konuşuyor.
And a capture team helicopter.
Yapacaklarımızı bir yerde anlaşıyorlar. Kendi aralarında atışıyorlar falan. Tabii o da hoş bir detay olmuş. İlk olarak bir response facility yapalım arkadaşlar. Response facility sayesinde biliyorsunuz rangerlarımız, helikopterlerimiz ilk oyunda da bu şekildeydi. Üretip dinozorlarımız için en iyisini, dinozorlarımız için en iyi şartları oluşturabiliyoruz sevgili dostlar. Hemen yapalım, inşaatımız tamamlansın. Tabii güç istiyor.
We are making excellent progress, so let's stay focused.
Hemen bir tane jeneratör yapıyoruz. Bu jeneratör olması aslında başka güç seçenekleri var mı bilmiyorum.
Next step, building a backup generator, then feeding the energy it creates to the response facility.
Kendi gücümüzü üretebiliyor muyuz? Çünkü bu jeneratörleri doldurmak gerekecek sanırım. Tabii ki yol en önemli şey biliyorsunuz bu tarz oyunlarda.
Also, make sure the building is connected to the PATH network.
Kesinlikle yolumuzu da yaptık babacım. Bakalım şimdi ilk dinozorumuzu acaba nereden yakalayacağız, nasıl yakalayacağız veya nasıldı?
It only does us good if it's operational.
Öbüründe expedition yapıyorduk, genler yapıyorduk, oradan üretiyorduk dinozoru. Bu sefer herhalde biraz daha yakalama üzerine olacak. Çünkü dünyaya dinozorlar saçılmış, savrulmuş şekilde. Aa, helikopterle gideceğiz herhalde.
Hey, Claire.
Bakalım bir. Evet, locate Tranquilize is nearby Baryonyx.
We may have trouble tracking this dinosaur from the ground, and even more trouble if we're lucky enough to find it.
Baryonyx diye bir dinozoru yakalamaya gideceğiz şimdi helikopterimizle.
Then the sensible thing is to take a capture team helicopter.
Ay, şu helikopter olayına bayılıyorum oğlum bu oyunda.
You can track it from the air.
See?
Yani gerçekten bunu çok güzel yapmışlar abi.
I like the way I think.
Şu öğeleri alıp bir böyle oyuna, park oyununa, Tycoon oyununa katmak inanılmaz keyifli olmuş. Ben çok beğendim. Zaten grafikleri, atmosfere denecek laf yok.
Sniper'la şimdi yine vuracağız bunu. Uyutacağız babacım dinozorumuzu. Alacağız yanımıza. Gel bakalım Niyazi. Topla topla topla. Bullseye Necmi. Bu neyle yapılıyordu ya? Ha, orta tuşmuş. Tamam. Vurdum seni. Evet, iki şut. İki tane attığınızda yeterli oluyor arkadaşlar. Dinozor hemen bayılıveriyor. Orada yattı yer hemen dinozor.
Clear. This is Owen.
Tamam.
I copy you.
We have it.
Şimdi bunu transport etmemiz gerekecek.
Capture successful.
Yani base'imize, o olan base'e göndermemiz gerekecek.
I knew you'd do it. Never had a doubt.
Bunun için
Really?
Well, maybe one or two.
helikopterden çıkmamız mı gerekiyordu? Herhalde, bir dakika bakalım bir.
Well, it's better than usual. I'll take it.
Bu helikopterle alamıyorduk ya. Başka helikopter gelmesi gerekiyordu herhalde ya.
Now, where do we take this dinosaur?
Bununla bakayım.
We have the enclosure.
Aim mode, take photo.
We just need you to deliver.
Ascent, Ascent, Strafe, lock on.
Hey, don't I always? Wait, you don't have to answer that.
Yok yok babacığım, bu değil ya. Başka helikopter de dur, nasıl çıkacağız?
Taking back the controls.
Heh. Transport bölümü, tamam. Transport bölümünden geliyoruz babacığım. Dinozorumuzu seçiyoruz. Oradan da dinozorumuzu hangi bölgeye bırakacağımızı seçiyoruz. Bu bölgeler arkadaşlar dinozorların yaşam alanı için elverişli bölgeler olması gerekiyor. İlk oyundan hatırladığımız kadarıyla. Oğlum çok güzel değil mi ya görseller? Helikopter hemen geldi.
John Hammond was concerned about what would happen if dinosaurs lived in the wild.
Bak bak, dinozoru bağladı. Çok başarılı ya. Gerçek gibi vallahi, helal olsun abi.
It adds a whole new level of challenge, and perhaps opportunity.
Çok tatlı oyun olmuş. Frontier bu oyunları çok güzel yapıyor. Götür babacığım. İlk dinozorumuz hayırlı uğurlu olsun. Burada dinozor üretmek yerine arkadaşlar direkt böyle kendi dinozorlarımızı doğadan yakalayıp getiriyoruz ki bence bu daha keyifli olmuş. Hani böyle için içine biraz daha böyle avcılık katmışlar gibi. Getir bakalım ilk dinozorumuzu. Bir tık hızlandıralım. Güzel, yerleştir babayı. Evet, parkımıza ilk dinozorumuz an itibariyle gelmiş bulunmakta. Hoş geldin yeğenim, yırtıcıya benziyor bu.
I instantly recognized this dinosaur. Kind of hard to forget once you've been trapped in a room with one.
Evet, burada şimdi özellikleri var. Dur, ismini değiştirelim.
We couldn't save that Baryonyx, but we can certainly help this one.
Tabii ki Necati. <laughs> Kim dinozorun adını Necati koyar? Türkiye'de zaten yapsan bir tane böyle dino park. Dinozorların adı Necati Mahmut. T-Rex Mahmut. Ne istiyormuş bu? Comfort data yok. Peki.
There's not a lot out there for the dinosaur to consume, so we'll need a feeder inside the perimeter of that enclosure.
Ha, Ranger Team göndereceğiz. Ranger Team'ler bunun comfort datasını öğrenebilecek. Bunu manuel de yapabiliyoruz herhalde.
Hungry dinosaurs make me nervous.
Şeyde dur bakalım.
Can't disagree with you there.
Etrafa birkaç tane eşya koyalım. Bir şeyler koyalım ya. Yok mu? Yemek yeri koymak için. Ha, gerçi bu etobur. Dur. Balık yiyor bu. Balık yiyor. O yüzden gölün ortasına bir tane böyle balık çiftliği gibi bir şey kuracağız babacığım. Gitsin oradan yesin. Güzel. Başka bir şey koyamıyoruz herhalde. Evet. Yo yo, balık ya. Balık yiyecek bu. Okey, eyvallah.
Good to go on this end.
Baba balık seviyor.
Copy. Okay. We need to get a full assessment of the dinosaur's health.
Hala datamız yok. Datamız olmadığı için Ranger'lardan...
Utilize a ranger team vehicle.
Aha direkt Dinar abi. Çok tatlı ya.
Owen will help you get a status of the animal's overall welfare.
Şu olaylar gerçekten çok keyifli şu oyunlarda ya. Yani sizi alıyor gerçekten parkın içindeymişsiniz hissiyatını veriyor bu jipi kullandırma falan filan muhabbetleri.
Then we can plan our next move. You really need that?
Kesinlikle tavsiye ediyorum abi. Şimdi buradan bakacağız ama buradan göremedik. Bir dakika biraz daha yaklaşmamız gerekiyor. Hop ağacın içinden geçtim, çok güzel. Ya oyunda zaten herhalde şey yok. Sağa sola çarpma marpma yok herhalde, öyle bariz şeyler olmadığı sürece ağaçlara falan. Evet abi ağaçların içinden geçiyorsunuz. Hiçbir şekilde çarpmıyor. Güzel. Neyse ya onları da koysalarmış güzel olurmuş. Çok da yaklaşmayalım baba. Etobur. Şuradan şöyle bakalım. Tamam status check. Necati'nin durumuna baktık. Tamam Necati missing rock mı dedi?
Are you seriously asking?
Daş istiyormuş Necati.
Or pretend asking?
Necati'ye daş lazımmış.
Okay, Claire, how about we add some preferred terrain to their pens instead?
<laughs> Ulan Necati de her yerde taşlardan çekiyor babacım. Bannerlord'da çapulcular taş atar.
Better?
Burada dinozoru taş ister. Ya habire bir Necati ile taşın arasında bir bağ vardı, onu çözemedim. Missing Rock tamam. Şimdi bu environment bölümünden herhalde buna taş yapacağız. Onun dışında başka bir sıkıntısı yok ya dinozorumuzun. Taş nerede? Taş. Taş ver bana. Taş ver. Hah. Şöyle büyük taştan bir tane koyalım. Bir tane daha büyük taştan koyalım. Bir tane daha küçükten koyalım. Sana her türlü taştan koydum Dino Neco. Neco Dino. Dino Neco. Al sana taş. Mutlu musun artık? Evet. Konfort %98'e geldi babacığım. %95 istiyordu. Biz 98. Ya dinozor parkı yapmak bizim işimiz 87'den beri ya. Yani oyun. Sen 95 istersin biz 100 deriz babacığım. Dino Neco'ya bak ne kadar mutlu. Balığını yemiş. <laughs> Kendi özel göleti var. Hayat ona güzel. Giriyor bacaklarını sokuyor. Ortada rakı balık yapıyor. Gayet iyi. Şimdi burada ne diyor babacığım?
We gotta monitor these dinosaurs more closely.
Bize şey yapmamızı istiyor.
That means setting up a ranger post inside their enclosure.
Ranger'ları buraya assign atayıp abi otomatik bir şekilde bakımlarını sağlayacağız.
It sounds crazy, I know, but this'll work.
O yüzden şu base'lerden yapmamız gerekiyor.
Trust me.
Nereye koyalım? Orta yere koyalım ya. Nereye? Şuraya koyayım abi. Burayı iyi. Burayı iyi. Burayı iyidir. Tamam, buraya koyduk babacığım. Şimdi bunu buraya atama yapacağız herhalde. Evet, Ranger Team. Unutmuşum oğlum oyunu. Bayağıdır oynamamıştım. Zaten oynayalı da herhalde bir sene, iki seneyi geçti. Ranger Team'i verdik. Tamam baba, artık team'imiz böyle aralıklı anlarda gidecek. Yemeği eksilmiş mi, şu olmuş mu, bu olmuş mu bakacak. Peki. Yeni dinozorlar varmış. <laughs> Ya söyleyemiyorum. Triceratops. Triceratops tamam söyledim. Triceratops yakalamaya gidiyoruz babacım. Ama ben bir şey denemek istiyorum. Helikopterle sağa sola çarpıp patlayabiliyor muyuz babacım? Ağaçlara ağaçlara vurabiliyor muyuz? Sanırım vuramıyoruz abi. Yok ağaçlar falan. Binaya vurabiliyor muyum? Yok binaya. <laughs> Ya ben niye böyle şeyler deniyorum? Gerçekten sorunlarım var babacım. Böyle bir şey olamaz ya. Vur lan şu ağaca. Patla lan. Hayır yok. <laughs> Olmadı. Neyse biz dinozoru yakalamaya gidelim babacığım. Şurada yukarıda bir küçük bir kompas tarzı bir harita var. Orada zaten dinozorların yeri falan görünüyor. Oğlum çok güzel lan oyun. Vallahi çok güzel. Tam chill oyun ha. Bunu böyle yayında oynamak lazım aslında sizlerle beraber keyifli keyifli. Tam böyle chill yayınlarda yapılacak şey abi. Ya da YouTube'a bunun serisi de gelebilir. Neyse yorumlarınız ve like'larınız tabii ki bunu belirtecek. Gel bakalım Triceratops. Triceratops seni. Yat aşağı. İki tane vurdum. Üçüncüyü de attım. Okey tamam. Biri bayıldı. Oo bir dakika. Tops diyor. Hepsini yakalayacağız. Sadece birini değil. Hepsini yakalayacağız. Peki babacığım. Peki babacığım. Okey. Anlaştık. Diğeri nerede? E peki üçünü birden nasıl getireceğiz diye. Ha, tek tek getiriyor gerçi herhalde. Tamam neyse şunu da bir yakalayalım babacığım. Döndür. Hamza çevir oğlum. Çevir oğlum. Sniper'ımı getirin. Hadi bakalım. Bulsay Necmi. Hadi bakalım. Vur şunu. Açma lan. Bak boşa malzeme harcatıyorsun. Para gidiyor ha. Tamam. iki tane vurmak yetiyor arkadaşlar. İki tane vurduğumuzda bayıltabiliyoruz. Bence bir problem yok. Güzel. Devam ki. Diğeri de burada. Ulan bu bayılmış zaten. Hocam bu baygın. Uyuyor lan bu. Gözünden vuracağım. Vuramadım. İki tane vurdum. Edition successfully dedi ama hiçbir şey olmadı. Baktı lan ayağa. Bir daha vurayım. Vur bir daha. <laughs> Bayıldı. Uyudu uyandı. Uyku sersemi. Tamam okey baba. Bunları yakaladık. Şimdi bunları artık transport edeceğiz. Base'imize götüreceğiz. Ama bunu base'e götürmeden önce bunlar için isolate edeceğimiz bir alan yapmamız. Yani bunları ayrı bir yerde koymamız gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz yırtıcılarla yırtıcılar falan aynı yerde yaşamıyor arkadaşlar. Geçen oyunda bunu deneyimlemiştik. Tamam, bu base onlar için bence ideal babacım. Gayet güzel oldu. İçine biraz da aslında mekana böyle yeşillik meşillik mi katsak diyeceğim. Vallahi bilemedim. Neyse dur bakayım şu şeyden Ranger Post'tan bir tane koyalım. Ranger'larımız burayla da ilgilensin dinozorlarımız gelince. Bence gayet başarılı. Aslında mekanı şey yaparken abi bu Ranger Post'un alanına göre düzenlemek daha mantıklı olabilir. Yani biz şimdi oyunun başında olduğumuz için şu an ben de pek hatırlamadığım için bir şey yapmayacağım. Neyse. Transport edelim. Neredeydi lan bunlar? Hah. Gel bakalım sen. Gel yeğenim. Bunu alın. Bu yeni yaptığımız base'e getirin canım.
En route to pick up the asset.
Şunu da alın yavrum. Lan şuradan. Tamam. Tam böyle dinozorun üzerine tıklamak gerekiyor.
En route to collect the asset.
Okey. Şunu da al babacım. Al babacım, toplayın gelin çocuklar. Evet. Bunu da getirin.
Heading to collect the asset.
Tamam. Okeydir. Şimdi bunlar ince ince gelirken biz de buranın ortamını ayarlayalım. Doğal ortamını ayarlayalım arkadaşlar. Bunlar otobur olduğuna göre bunlara böyle birazcık havuz koyayım. İnceden çimsinler orada arada. Havuzda sularını içsinler, bilmem ne bir şeyler yapsınlar. Dur bakalım havuz nereden yapılıyordu? Heh. Tamam. Şöyle koyalım baba. Ufak bir böyle pondo olsun böyle. Güzel. Güzel. Burada böyle serinlesinler. Ferahlasınlar. Gusillensinler. Güzel.
Evet. Evet babacığım. Okey. Bence gayet başarılı. Tamam. Ot koyalım. Bunlar otobur abi.
Asset transportation in progress.
Ot yerler sonuçta yani. Buraya bence otu basmak lazım. Çocuklar çölde otu nereden bulacaklar? Ve en kaliteli otlardan yavrum.
Transit has commenced.
En kaliteli ağaçlardan. Buyurun. Evet. Şuralarda birazcık daha. Evet.
Asset has been collected.
Tamam. Ağaç da koyalım ya. Gölgelensin çocuklar az bu Arizona sıcağında. Oo, fruit and nut. Güzel. Tamam. Bunlardan da koyalım babacığım. Meyve ağaçları falan filan. Ne isterlerse var kardeşim. Adeta bir dinozor cenneti yaptık. Balık koysa balık zaten yemez bunlar. Etobur değiller kardeşim ya. Tamam, daş koyalım. Birkaç tane daş istiyordur belki. Sağa sola böyle köşeye kenara taşlardan serpiştirelim babacığım. İrili ufaklı. Dinozorlarımız daş seviyorlar çünkü daş devrinden geldikleri için. Okey. Güzel. Bence done. Evet, dinozorlarımız iniyor. Yavaş yavaş indiriyorlar. Transporting completing. Kapıya bir şey yapılabiliyor mu? Yok. Şu anda bir şey yapılmıyor.
Delivery complete.
Dinozorlarımız geliyor. Çok güzel. 3 tane dinozor doğadan yakalayıp getirdik babacım. Biz daha ne yapalım ya. Oy oy oy. Triceratops. Güzel. İhtiyaçlarını bakacağız ama tabii bunları öğrenmemek istiyorum. Ranger Base'den ben direkt abi atayım abi. Direkt arabayla gidip uğraşmayalım. Kendi otomatik yapsın bunu ya. Bu base'i buraya bir atayalım. Tamam. İkisine de bakacak şimdi. Artık Ranger'ımız çıktı baba. Gidiyor. Ben ne uğraşıyorum kardeşim? Biz koskoca dinozor parkının müdürüyüz. Yani ben gidip orada dürbünle ben mi keseceğim? İlk önce buraya girdi ya. Neyse dur bakayım. Şimdi buraya da gider. Tamam. Buraya da geldik. Şimdi dinozorlarımızı otomatik bir şekilde bakacaklar. Buradan böyle ne ihtiyaçları var, ne sıkıntıları var hepsini göreceğiz. Şimdi gözledi. Şu emmiyi de gözleyecek. Evet tamam. 3 dinozorumuz da şu anda gözlendi. Aa, open space diyor lan.
Overall, I'd say our operations are improving.
Açık alan eksik diyor. Tamam. Bir yandan da şunu yapmamız lazım.
I'm confident we may get a handle on this yet.
Burası da izleme alanı arkadaşlar.
But I'm also concerned, specifically about our biodiversity.
Bu izleme alanını öyle bir koymak lazım ki böyle iki yeri de görsün istiyorum aslında.
Still, for now, let's focus on getting the dinosaurs safe and secure, as well as building some additional viewing galleries the DFW staff can use to monitor the animals.
Şöyle ortada bir yere koysak, kenara koysak. Şuradan yoldan bağlanmıyor. Niye? Ha. Bak burayı gibi. Biraz daha kaydırayım. Yani en iyisi şu orta gibi. İki yeri de gördü baba ya. Tamam, buraya koyalım. Buradan her yeri görürler babacığım. Gayet güzel bir izleme alanı yaptığımızı düşünüyorum. Şimdi bunlarda ne diyordu biraz önce? Açık alan mı yoktu diyordu. Open Space'te problem yaşıyorlar diyordu. Konforları %93'te kaldı. Canları iyi durumda. Tamam. Open Space bunları oluşturacağız. Çok fazla mı ot koydum acaba? Ondan mı böyle oldu bilmiyorum. Bakalım babacığım. Şöyle yine ot menüsünden gelelim. Ha, kaldırma var. Tamam. Şurayı aç baba. Aç baba. Aç baba. Al sana open space. İşte bu. Konfort %100 baba. Dinozor bizim işimiz.
İstisnasız yani şu gün Büyükşehir Belediyesi dinozor parkı kursa Ankara'ya der ki gel baba Emre geç başına der yani bu nasıl bir yönetim. <laughs> Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Melih Gökçek kalsaydı kesin bir dinozor parkımız vardı da maketiyle de olsa. Neyse devam edelim. Triceratopslar visibility'si arttı. Tamam, görünüyor buradan. Artık Research Viewing Gallery'den buradan insanlar gördü. Görevimiz tamamlandı. İkinci yapsam mı? Ha, ikinciye gerek yok gibi ya.
With so many of the animals running free, our priority has to be capturing as many of them as possible.
Yok yok, gerek yok, tamam. Tamam. Şu anda Expedition Center.
We can coordinate our efforts from an expedition center.
Bakın ilk oyunda da bu vardı arkadaşlar. Dünya haritasının üzerinden gidip dinozor genomları falan buluyorduk.
Get one built, and we'll take it from there.
Kazılar mazılar yapıyorduk. Bu sefer herhalde daha farklı kullanacağız Expedition Center'ı. Neyse şuraya koyalım babacığım. Bunu nereye bağlasam ki böyle ya? Bakayım böyle iyi oldu. Enerjiyi de alaya şey çevirelim. Tamam, yola doğru baksın. Alright ki böyle koyalım babacığım. Nice. Nice biraz. Tamam, okey. Yolunu da bağlayalım. Yol biliyorsunuz medeniyettir. Devam ki. İnşaatımız tamamlanıyor. Expedition Center. Oo, insanlar geldi. İnsanlar artık gelip dinozorlarımızı inceleyebiliyorlar.
I'll be able to track the dinosaurs, but some help would sure be appreciated.
İzciler geldi.
Claire tells me there are some candidates to recruit.
Scientist alacağız arkadaşlar. Yani bilim adamı almamız gerekiyor. Bilim adamı almak için de tabii bu menüye gireceğiz herhalde.
Scientists. Hopefully you can find one as rough and tumble as I am.
Expedition menüden bilim adamını seçelim. Recruit. Zanzozai Verne Chong. Valla ikinci en iyisi gibi ya. Her şeyi ortalama 3-2-2. Diğerleri 2-1-1. Tamam Çinli abla gel ablacığım, hoş geldin. Hoş geldin ablacığım. Seni işe alıyorum. Paran neyse verdim. Buyurun buyurun efendim, hoş geldiniz. Tamam. Çinli ablayı işe aldık babacığım.
Are you seeing this, Claire?
Çinli ablayı şimdi göndereceğiz.
Yeah, I sure am. This is our first live capture opportunity.
Canlı capture diyor bak. Canlı şey varmış abi. Etrafta bakın dünya haritası.
Let's not miss it.
We should assign that scientist you just hired to the task.
Amerika'nın üzerinde o Stegosaurus.
Agreed?
<laughs> Bu dinozor isimlerini hiçbir zaman söyleyemeyeceğim.
Owen, you there?
Gönderdik baba Çinli ablayı gitsin getirsin diye.
I think you're still muted.
Bakalım Çinli abla bunları getirecek mi, ne olacak?
Oh, yeah, sorry. Good idea.
Oyunu da biraz hızlandıralım.
What do we got to lose? You know, except maybe a new recruit.
3x hızla ilerletelim. Parkımız çalışıyor. İnsanlar geliyor. Gayet nice.
First aid to the dinosaurs.
Çok tatlı ya oyun.
Think of it as welcoming them back home.
Tamam geldi. Yakaladı. Bir şeyler oldu. İnsanlar buradan mı geliyor? Ha, arrival point diyor. Aynen. İnsanlar buradan geliyor gidiyor baba. Güzelmiş. Aha, 4 tane yakalamışız. Stegosaurus. Oo, transport. Give me 2 minute mi deseydim acaba? Neyse bunlar da otoburdu ya. Koyak şuraya.
Transporting asset.
Gelsin bunların yanında takılsınlar kardeş kardeş.
Commencing asset transit.
Biz de otobur değil mi kardeşim? Yani ayrı bir yer yap diyor, izole et diyor ama bence çok gerek yok ya. Bence bunlar kaynaşırlar ya. Otobur otobura ne yapacak ya? Birbirlerine kış diyecek halleri yok herhalde diye düşünüyorum.
Güzel. Bakalım bu dinozor nasıl?
Delivery has been completed.
Babalar geldi. Vay, bunlar böyle kuyruğunda boynuz olan dinozorlar.
Asset transportation
Babalar geldi.
Transportation complete.
Aha. Bir hareketlenme var. Aha. Hayda, sıçtık. <laughs> Dinozorlar birbirine girdi baba. İkisi de otobur diye şey yaptık ama.
Asset in transit.
Kardeşim bu parkta doğa kuralları geçerli. Güçlü olan hayatta kalır. <laughs> Survival parkı. <laughs> Aha, kapışma başladı, bak bak. Bak bak, boynuzu soktu. Öbürü kuyruk darbesi vurdu. Aha, tırstı. Bizim ilk dinozor tırstı gidiyor, bak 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 bak. Vay, bu da kazandı, Battle Cry atıyor bak.
Asset delivery confirmed.
Babaya bak, şekil şükül yapıyor bak. İşedi oraları, işaretledi, buralar benim bölgem dedi. Helal olsun, <laughs> güzel. Güzel oğlum, dakika birden. Yani oyunun ilk bakış videosunda da dinozorları kapıştırmazsın. Arkadaşlar bu hataya düşmeyin. Give me 2 minutes deyin. <laughs> Hemen bir ayrı ufak bir base daha oluşturun abi. Öyle yapın dinozorları. Neyse dur bakalım. Elektrik bitmiş. Elektrik yapacağız. Backup generator. Bu jeneratörler olayını sevmedim ya. Böyle bir rüzgar gülümünü bir şeyler yapsaydık olurdu ya bence. Neyse şuraya koyalım babacığım. Yeri de kapsıyor. Güzel. Tamamdır. Jeneratörümüzü koyduk babacığım. Elektriğimiz geldi. Buranın niye yok elektriği hala? Ha, fuel bitmiş. Benzin bitmiş. Ulan benzin. Burada da mı benzin alacağız ya? 462 bin dolara fullledim babacığım. Ne yapayım artık? Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, yani bu bizim ilk bakış videomuz olmuş olsun. Ben şahsen oyunu çok beğendim. Çok keyifli oyun. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Grafikler çok başarılı. Ama tabii benim PC artık biliyorsunuz <laughs> eskisi gibi çöp bir PC değil. O yüzden siz bir sistem gereksinimlerine bakıp öyle oyunu indirin, yükleyin veya ayarları yapın. Ben şu anda bayağı yüksek grafiklerde oynadım. Çok beğendim arkadaşlar. Dilerseniz çekilişimize geçelim. Çekilişimizi nasıl yapacağımızı anlatacağım şimdi. Biliyorsunuz etail.com.tr'den bahsetmiştim videomuzun girişinde. Onların sponsorluğu desteği sayesinde bir çekilişimiz var. Daha doğrusu hediyelerimiz var. Bu hediyeleri size arkadaşlar pazar günkü Twitch yayınımızda dağıtacağım. Bunun için de aşağıdaki linkleri takip etmeniz yeterli. Etail'ın ve benim sosyal medyalarımı içeren 3-5 tane link bırakıyorum. Öyle çok fazla bir şey gerek yok. Bir de bu videoya like atıp yorum atmanız yeterli sevgili dostlar. Ayrıca da abonelerimiz için bir adet de arkadaşlar Discord üzerinden çekilişimiz olacak abone özel bölümünde. Onu YouTube katılıcılarımız ve Twitch'ten abone olan kullanıcılarımız Discord'umuza girip YouTube'dan veya Twitch'ten nereden abonelerse onu Discord'larıyla eşleştirip o odaya girip beklemeleri yeterli. Onu da abonelere özel bir tanesini abonelere özel dağıtacağım. Geri kalanları da komple izleyicilerimize gidecek. O vakit kendinize çok iyi bakın. Turkish Player ekranlarından ayrılmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere diyorum. Bye diyorum.